CHP Buca Belediye Başkan Adayı Görkem Duman, Ege Fikir Ortaklığı Derneği ile sokak hayvanları için protokol imzaladı. Avrupa Birliği standartlarında rehabilitasyon merkezi kurulacak. Veterinerlik hizmetleri iyileştirilecek. Hayvan ambulansı sayısı arttırılacak. CHP Karabağlar Belediye Başkan Adayı Helil Kınay bir dizi ziyaretlerde bulundu. İlk işlerinin yoksulluk sorununun çözülmesi için harekete geçmek olacağını ifade etti. 5 yıl boyunca girdiğimiz ihtiyaç sahibi evlerden elimizi çekmeyeceğiz dedi, destek sözü verdi. İYİ Parti Konak Belediye Başkan Adayı Huriye Serter seçmene seslendi. Partiye ya da adayın ismine oy vermeyin. Yüreğinizin sesini dinleyin ve projeleri kıyaslayın. Hangisi daha iyiyse ona oy verin. Vatandaşın sadece iki partiye mahkum olmadığını göstereceğiz dedi. CHP Bayraklı Belediye Başkan Adayı İrfan Önal, engelli vatandaşlarla buluştu. Engelsiz taksi, evde bakım hizmeti, engelsiz iş yeri projelerini anlattı. Önal, engelleri birlikte aşacağız, engelsiz Bayraklı için mücadele etmeye hazırım diye konuştu. AK Parti Karabağlar Belediye Başkan Adayı Mehmet Sadık Tunç emeklilere müjde verdi. Tunç, sıkıntıların farkındayız. Ayrım gözetmeksizin 10 bin lira bayram ikramiyesi ödeyeceğiz. Anayasamızın sosyal devlet ilkesinden hareket edeceğiz diye konuştu. Saadet Partisi Menemen'de miting yaptı. Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Mustafa Erduran, bizim bir İzmir hayalimiz var. Bu hayalin merkezinde insan var, aile var, mahalle var, dürüstlük var, adalet var. İsraftan kaçınacağız, vatandaşa hizmet esas olacak dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Ödemiş Belediye Başkan Adayı Mustafa Turan, 10 bin liranın altında maaş alan emeklilere destek vereceklerini açıkladı. Efe Kart sistemiyle kimseyi rencide etmeden katkı sağlayacağız, sosyal yardımlarda bulunacağız dedi. CHP'li Konak Belediye Başkan Adayı Nilüfer Çınarlı Mutlu, Kemeraltı, Basmane ve İnönü Caddesi'nde taleplere kulak verdi. Bu yola adil kent ve eşit yurttaşlık diyerek çıktık. Kendinizi ihmal edilmiş hissetmenizi istemiyorum. Herkesin mutlu olması için çalışacağız dedi.